Bazıları vardır öyle tarikatlerde falan. Mürşidi kamil olmayıp da ben şeyhim derse o adamı yakar. Çünkü adam beni şeyhim diye millete tarikat dersi vermeye başlar. Ondan sonra da ne olur? Nakıstır yani, eksik. Mürşitlik vazifesi yok, verilmemiş. İddiacıdır, müddaidir, müteşeyyihtir, şeyh taslağıdır. Veya işte efendim normal bir halifelik verilmiştir. O kendini efendim şeyhi ölünce tek ben kaldım zannetmiştir falan. Bu sefer millete böyle dersler verenler olur. Onların müritlerinde cinlenme çok olur. Yani öyle tarikatlere girenlerde cinlenme çok olur. Devamlı rahatsız edilir, efendim işte titremeler, ürpermeler, ikide bir şeyler. Bunlar çok rastlanır ama bizim yolumuz Efendi Hazretlerimizin yoludur. Bunda cinlenen iyileşir. Cinli gelse iyileşir. Deli gelse akıllanır. Bağıran gelse susar. Anladın mı? Biz bunların örneğini çok gördük yani. Zincirlerle bağlıyorlardı adamlar. Öyle cinliler getiriliyordu o zamanlar. Adam zincirleri kırdı, İsmail Ağa'dan çıktı gitti. Gitmiş yeni kapıdan atlamış denizin ortasından, balıkçıların ağına takıldı yani. Öyle cinliler vardı. Yani Efendi Hazretleri'ne getirildi mi Allah'ın izniyle, yani himmetleriyle, nazarlarıyla, teveccühleriyle.